Çekirdek çeliklerimize devam ediyoruz. En son neler yapmıştık? Bu ikisini yapmıştık. Şimdi diğerlerini çizmeye devam edeceğiz. Tabii her yaptığımızda ne yapıyoruz? Karşı tarafa kopyalıyoruz. Daha sonra aynalıyoruz diyelim. P yüz üç çekirdek çeliği parçayı düzenle dedim. Ve arkadaşlar nereden, e, nereye yapacağım? Şu kısmı oluşturacağım. Yalnız bu kısmı oluştururken şöyle bir daha bir ölçülerini kontrol edeyim. Şöyle baktığımda bir seksen dört diyor arkadaşlar. Gerçekten ince bir kenar. Bir de şu olay var. Zaten şu radüslere kadar yapacağız arkadaşlar. Aslında bir seksen dört de kalmıyor. sıfır seksen üç kalıyor. Olmadı bunu şu şekilde yapalım. Şu kısmı bütün yapalım arkadaşlar. Bütün yaptıktan sonra da ne yapacağız? Şu araları dalma erozyonda dalacağız dostlarım. Yani öteki türlü çok ince kalıyor. Ne kadar ince kalıyor? Yani onda sekiz kalınlığında bir incelik var. E, çeliğin o kısmı da ben açıkçası dayanacağını çok fazla da düşünmüyorum. O yüzden şurayı bütün bir çelik yapalım. Burayı oluşturabilmek için öncelikle yüzeylerden yüzeyimi öreceğim arkadaşlar. Öteleme yüzeyi dedim. Geldim buraya sıfır diyorum. Direkt geldim işaretlemeye başladım arkadaşlar. Sağ tuş yapıp teğetli seç diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Dediğim an çünkü diğer yüzeylerde teğet olduğu için e, bu sefer problem yaşıyorum arkadaşlar. O yüzden şu kısımları hemen seçeceğim hızlıcana. Şu yüzeyi de seçelim. Direkt karşıya geçtim. Şuradaki yüzeyleri de seçiyorum. Şimdi dostlarım şuradaki yüzeyi seçemiyorum. Niye seçemiyorum? En azından şu anlık seçemiyorum arkadaşlar. Ee, birazdan seçmelerini yapacağız bunların. Seçememenin nedeni e, direkt şuradaki bağlantının olması dostlarım. E, ne yapacağım? Ben burayı keseceğim. O ayrı bir olay ama e, şu anda onu seçeceğim. Şu şekilde seçimimi yaptım. Şurada kalmış bir tane yüzey. Yüzeyleri unutmamak lazım arkadaşlar. Bakın e, bayağı seçtiğim için e, kasmaya başladı artık. Yavaş yavaş kasıyor. Geldim şu yüzeyi de seçtim. Baktığım zaman bütün yüzeyim seçilmiş. Evet arkadaşlar, o yüzden şunu tekrardan iptal ettim. Onların hepsini tek tek ayarlayacağız. Merak etmeyin.
Hatta arkadaşlar bunları onaylayalım. Bunları onaylayalım. Şöyle onayladım. Tekrardan öteleme yüzeyini aldım. Şimdi daha rahat yaparız. Evet, bakın bu kısımda bitti. Şimdi şu kenarları döneceğim. Evet, buraları seçtik arkadaşlar. Bakalım şöyle eksik var mı yok mu? Şu anda eksik gözükmüyor. Evet, şurası varmış bakın. Onayladım ve okey dedim. Şimdi bu kısmı oluşturduk ama e, ne yapamadık arkadaşlar? Şu kısmı yapamadık. E, şimdi şu kısmı oluşturmaya çalışalım bakalım. Hatta şöyle yapalım. E, şu yüzey de olacak sonuçta. Diyorum ki öteleme yüzeyi, şurayı seçtim, burayı seçtim. E, şöyle yaklaştığım zaman arkadaşlar şurayı seçiyorum ve şurayı da seçiyorum. Niye? Şuradaki çiz-, çizgiyi çünkü ne getireceğim ben? Düz getireceğim. Yani şurada çok küçük bir parça kalsa da arkadaşlar e, buradaki çeliğime ekleyeceğiz. Burasını yaptık. Sonra yaklaşıyorum. Başka var mı? Yani burayı yapmaya gerek yok. E, niye? Zaten şuradan, ha, pardon, şurası gerekiyormuş. Şuradan karşıya geçiş yapacağız. Şuradan bakıyorum arkadaşlar. Buraya da gerek yok. Tamamdır. İstediğim oldu. Onay dedim. Şimdi şurayı trimlemem lazım arkadaşlar. Peki hocam yüzey düz değil, nereden seçeceğiz? Arkadaşlar şu taban düz olduğu için e, buraları kullanabiliriz. Dedim ki bu yüzeyi de tabii buradan da izin vermiyor. Evet, şuradan verdi. Çizim aç dedim. Şöyle yaklaştırdım. Ne yapacağım? Şuradan şurayı çizgi çekeceğim. Yani bunu düz çizgi olarak da çekebiliriz. Şu şekilde çizgimi çektim. İsterseniz yay olarak da oluşturabilirsiniz ama burası düzdür arkadaşlar. Burada problem yaşamayız. Çizimden çıktım. Şimdi bakın şuradaki e, kısmı ne yapacağım ben? Keseceğim. Yalnız onu kesmek için arkadaşlar şu parçamı bir yalnız bırakıyorum ki rahat rahat çalışayım. Yüzeylere geldim. Ekstrüzyon yüzeyi dedim. Bakın çizgimi seçtim.
Şöyle yukarıya doğru çıkarttım arkadaşlar. yetmiş milimetre çok bayağı büyükmüş. Onayladım. Şimdi arkadaşlar şu kısmı e, keseceğiz. Yüzeyi buda dedim. Budama aracım bu. Seçimleri tut diyor. Şu seçimi tut dedim. Onayladım. Ve bakın burası gitmiş oldu. Şunu da gizledim. Ve burada hiçbir problem kalmadı. Şimdi aynı işlemi burası için de gerçekleştireceğim arkadaşlar. Geldim bu yüzeyde çizim açtım. Şöyle yaklaşıyorum. Çizgimi aldım. Buradan tuttum. Şu kenara kadar getirdim ve çizimden çıktım. Ekstrüze yüzeyi dedim. Geldim çizgimi seçiyorum. yetmiş milimetre. Tamam dedim, onay. Bunda da problem yok. Yaklaşıyorum. Sonra dedim ki yüzeyi bu da, budama aracım bu. Kalacak taraf bu taraf. Onay dedim. Ve bu aracı da gizledim. Güzel. Burası bitti arkadaşlar. Neresi kaldı? Şu kısım kaldı. Şimdi bu kısmı da yapmak gerekiyor. Şöyle yapalım bunları. Bu yüzeyde çizim açtım tekrardan. Şöyle yaklaşıyorum. Sonra çizgimi aldım arkadaşlar. Şu noktadan şu noktaya getirdim. Yani şuradan itibaren ne yapacağım ben bunu? E, kesme işlemi gerçekleştireceğim. Birazdan e, oluşturacağız onu. Şuraya geliyorum. Bunu da teğet değil de arkadaşlar düz bir şekilde geçeceğim. Yüzeyimi seçtim, çizim aç dedim. Çizgimi seçtim. Şöyle karşılıklı çizdim. Ve çizimden çıktım. Şimdi montaja geçip arkadaşlar oranın yüzeylerini oluşturalım tek tek. Öteleme yüzeyi dedim. Yaklaşıyorum. Geldim şu yüzeyi seçtim. Onayladım. Burası birincisi. Tekrar öteleme yüzeyi dedim. Geldim şu kısmı seçtim. Onayladım arkadaşlar. Onayladım. Hatta şurayı da onaylayacağız. Şöyle yapalım ki birleşik olsun. Unsuru düzenle diyorum. Geldim bu yüzeyi seçtim. OK. Pencereden tekrardan nereye geçiyorum? Çekirdek çeliğime geçiyorum. Şimdi dostlarım ikisini de tek tek oluşturacağız. Diyelim ki ekstrüze yüzey çizgimi seçtim. Onayladım. Yüzeyi buda diyorum. Budama aracım bu. Seçimleri tut diyor. Kalacak taraf burası. OK. Sonra bunu gizledim. Burayla işim kalmadı. Şimdi geliyorum bu kısmı hazırlamaya.
Ekstrüze yüzey dediğim çiz, pardon noktayı seçtim arkadaşlar. Ama noktayı seçsem de çizgiyi gördüm. OK dedim. Ve yaklaşıyorum. Yüzey bu da dedim. Budama aracım bu. Kalacak taraf bu. OK. Ve diğerleri gitmiş oldu. Evet bakın. Buradaki çekirdek çeliğinde ee, yüzeyini yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle bir update edelim. Bakalım gizlenecek mi çizgiler? Gizlenmiş. Şimdi bu yüzeyleri tek tek elde ettiğim için arkadaşlar ne yapacağım? Yüzey birleştirme yapmak zorundayım. Dedim ki dikili yüzey. Bakın şöyle pencere içerisinde seçtim tamamını. Objeleri birleştir dedim. Herhangi bir boşluk çıkmadı arkadaşlar. Onayımı verdim. Ve bakın artık tek bir yüzey elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi tabii bunun bir de neyini yapmam lazım? Çeliğinin kendisini çizmem lazım. Onun için de düzlemsel yüzey dedim. Allah Allah, bunu seçmemize izin vermiyor arkadaşlar. Pardon ya. Niye buradan yapıyorsam düzlemden yapacağım arkadaşlar, özür dilerim. Yalnız burası açık mı kalmış? Evet, bu kısım açık kalmış arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın direkt şu kısım açık kalmış. Şurası. P yüz üç çekirdek çeliği montajı düzenle. Öteleme yüzeyi dedim. Geldim bu yüzeyi seçtim. sıfır diyorum arkadaşlar. Onayımı verdim. Güzel. Şimdi bu yüzeyden kaç milimetre yukarıya çıkacağız? Aşağı yukarı bir yirmi milimetre kadar yukarıya çıksak yeterli olur arkadaşlar. Çünkü e, bu yüzeyin altmış yetmiş milimetre ilerisi nedir? Çeliğin bitiş kısmı aslında otuz da çıksak olur. Öyle çok problem yaratacak bir durum yok. Tekrardan dikili yüzey diyorum. Geldim arkadaşlar, şu yüzeyleri seçtim. Objeleri birleştir, onay diyorum. Ve buradaki yüzeyim de birleşmiş oldu.